Evdeki bayat ekmekleri çöpe atmaktan sıkıldınız mı? İşte size hem doyurucu hem de lezzetli bir şölene dönüştürmenin sırrı. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sofranıza bereket ve lezzet katacak, bayat ekmekleri adeta yeniden doğuran, o çok sevilen kıymalı yoğurtlu yemeğin yumurtasız versiyonunu hazırlıyoruz. İlk adımımız, bayat ekmeklerimizi küçük, eşit küpler halinde doğramak. Bu, ekmeklerin fırında her tarafının eşit kızarmasını sağlayacak kritik bir detaydır. Ardından bu ekmek küplerini geniş bir kaseye alıp üzerine bolca zeytinyağı ve enfes baharatlar ekliyoruz. Sarımsak tozu, ki taze sarımsak da kullanabilirsiniz, lezzeti daha yoğun olacaktır. Kuru nane, tatlı toz biber ve kekik. Baharatların yağ ile birlikte ekmeğin yüzeyine nüfuz etmesi, fırınlandığında ekmeğin sadece çıtır olmasını değil, aynı zamanda aromatik bir derinlik kazanmasını sağlar. Bu süreçte ekmeğin nişasta yapısı değişir ve dış katmanda oluşan Maillard reaksiyonu sayesinde o eşsiz karamelize tat ve çıtırlık ortaya çıkar. Güzelce harmanladığımız ekmekleri fırın tepsisine tek kat halinde yayıp altın rengi olana dek fırınlıyoruz. Sıra geldi yemeğimizin kalbine, kıymalı harca. Geniş bir tavada az miktarda sıvı yağ ile kıymamızı rengi dönene kadar güzelce kavuruyoruz. Kıymanın proteinleri ısı ile birleştiğinde oluşan bu kahverengileşme, yemeğimize umami dediğimiz beşinci temel tadı katar. Ardından incecik doğradığımız soğanlarımızı ekliyoruz. Soğan, kavruldukça içerisindeki sülfür bileşikleri tatlı ve aromatik bileşiklere dönüşerek kıymayla harika bir uyum sağlar. Bir miktar tuz ekleyip soğanlar yumuşayana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Yemeğimizin temel bileşenleri hazır olduğunda, fırından çıkan çıtır ekmeklerimizi servis tabağının tabanına yayıyor, üzerine ferahlatıcı sarımsaklı yoğurdumuzu gezdiriyoruz. Sarımsaklı yoğurt, fermente yapısıyla sindirime destek olurken, yemeğe serinletici ve hafif asidik bir denge getirir. Son olarak, hazırladığımız sıcacık kıymalı harcı yoğurdun üzerine özenle yayıyor ve üzerine kızdırılmış pul biberli kırmızı yağ gezdirerek sunuma hazır hale getiriyoruz. Bu tarif hem israfı önlüyor, hem de lezzetiyle sofranıza şenlik katıyor. Ancak bu lezzeti deneyimlerken bazı önemli noktalara dikkat etmekte fayda var. Özellikle porsiyon kontrolü, kalori ve yağ alımına dikkat edenler için kritik. Diyabeti olanlar veya kan şekerini dengelemeye çalışanlar için beyaz ekmek yerine tam buğday ekmeği tercih etmek, lif alımını artırarak daha sağlıklı bir alternatif sunar. Yüksek tansiyonu olanlar veya ödem eğilimi olanlar içinse hem ekmekleri baharatlarken hem de kıymalı harcı hazırlarken tuz miktarını dengeli kullanmak büyük önem taşır. Laktoz intoleransı olanlar, normal yoğurt yerine laktozsuz yoğurt veya bitkisel bazlı yoğurt alternatiflerini deneyebilir. Kırmızı yağda tereyağı yerine zeytinyağı kullanmak, doymuş yağ alımını azaltmaya yardımcı olacaktır. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, mutfakta yaratıcılık ve sağlık hep yan yana. Bir sonraki lezzet dolu durağımızda görüşmek üzere, afiyetle kalın.